Arkadaşlar günaydın. Hayırlı günler. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kahvaltıda sucuk yapıyoruz. Sucuk, simit, kaşar peyniri. Şöyle sucuklarımızı aldık, kestik. Yuvarlak yuvarlak doğradık. Hafif bir kızartacağız. Şu şekilde. Taraflarını bir kızartalım. Hafif sucuklarımızı böyle kızarttık. Şimdi de şöyle simitlerimizi dizelim. Şöyle peynirlerimiz var. Bunları şöyle istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Şöyle. Şimdi atalım birkaç tane. Bunları da farklı tat yapabilirsiniz. Şöyle biberler attık bir iki tane de. Sucuklarımızı pişik zaten. Biberimizde hafif bir çevirelim.
Bunu açıyorum. Dün akşamki tabakları o lokantadan veren tabakları verelim onlara.
Anne, doğdum.
Simitlerimizi de arkalarını şöyle çeviriyoruz. Diğer tarafları hafif kızardı yağda. Bunları önce de yapabilirsiniz. Önce kızartıp böyle malzemeleri en son toparlayıp peynirlerimiz de erimeye başladı zaten.
Ve yumurta isteğe göre sayı, insan sayısına göre de yapabilirsiniz ama ben iki tane yumurta kırıyorum. Ve bir yanına da yumurta koydum, bir yanına koymadım. Yumurta yemeyenler var. Şu şekilde. Bunun üstüne de yine şöyle birkaç peynir. Bunu kapağını kapatıp bir iki dakika. Arkadaşlar bunu bayat simitlerinizi değerlendirebilirsiniz. Bir gün önceden olan simitleri. Taze simitle de yapılabilir. Bu şekilde yumurtamız da piştiyse kahvaltımız olmuştur. Altını kapatalım ve servis yapalım. Üf, sıcak. Afiyet olsun arkadaşlar. Deneyin. Sıcak sıcak mis gibi çayın yanında.